Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine sizlere Emanet dizisinin yeni bölümünden yepyeni muhteşem görüntülerle geldim. Umarım beğenirsiniz. Dizimizin yeni bölümünde yine heyecan dolu sahnılar yaşanacak. Bakalım Yaman yine neler yapacak? Siz de kendi fikirlerinizi yorumlarda bildirirseniz sevinirim. Emanet dizisine dair en yeni, en muhteşem haberler ve görüntüler benim kanalımda. Sakın kaçırmayın. İyi ki varsınız. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.